Merhaba Bulancak Habernet takipçileri ve izleyicileri. on dokuz Haziran iki bin yirmi günlerden Cuma. Bir hafta sonuna daha geldik fakat, e, sancılı ve sıkıntılı bir şekilde geldik. Onu bir şekilde ifade edeyim. Çünkü gün içerisinde haber koşuşturması ve yapmış olduğumuz haberleri bir şekilde, e, onları, e, hazırlayarak size sunmamız noktasında bugün Bulancak içerisinde e, defalarca elektriklerin gidip gelmesi bizi sıkıntıya soktu. Bu anlamda da işlemcimiz ve sistem olarak bu konuda zayıf olduğumuz için bu süreci belki yayınımıza üç dakika farkla birlikte açtık. Ama biz istikrarlı bir şekilde yayınlarımıza devam etmek ve bu farkındalığımızı ortaya koymak için sizin karşınızdayız. Biz bir hafta boyunca Mazhar Fuat Özkan'ın o maske tak dışarıya çıkınca, parkta sokakta yürüyünce maske tak ve metroya, otobüse binince, çarşıya, pazara gidince maske takı, o güzel görselliği belki size sunamadık. Belki onunla birlikte başlayacaktık ama bizim bu anlamdaki bu, e, elektriklerin gidiş, e, gitmesi ve akabinde montajlarımızdaki sıkıntılarla birlikte işlemcimiz ve sistemimizin bunu kaldırmaması sizin karşınıza üç dakika rotarlı çıkmamıza neden oldu. Biz istikrar diyoruz. Niye? Çünkü istikrarlı bir şekilde karşınızda olmanın heyecanı içerisindeyiz. Burada şöyle yayın akışımı ben kontrol etmek adına ben şimdi hemen şurada şöyle bir sunum yapmak istiyorum. Çok özür dilerim. Şu sunumu da şuraya getirerek. Bugün Bulancak'ta öncelikle kendisine Barolar Birliği delegesi olan Bulancaklı Avukat Aytekin Gültekin Uzunalioğlu'na teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu süreçte biz gazetecilerin bir şekilde bertaraf edildiği ya da unutulduğu bir noktada biz sizin karşınızda bu şekilde çıkmanın heyecanını yaşıyoruz ama sıkıntılarını da beraberinde getiriyoruz. Bu anlamda Soner Karadağ, Giresun Baro Başkanımızın Ankara'ya, e, Türkiye genelinde son, onun ifadesine göre otuz yedi ilden edildiği ifade etti. Onun açıklamaları da var. Ama şu sürece kadar size o yayınımızı hazırlayamadık. Hatta ben sizinle